Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle oluşturduğumuz 4'e 4 boyutundaki matrisimizin konsolda gösterimini göstereceğim size. Burada hemen kodumuzu çalıştırıyoruz. Zaten geçen videomda size de anlatmıştım nasıl yaptığımı. Burası komut ekranı arkadaşlar. Konsolda gösterdiğimiz halimiz. Şimdi arkadaşlar size şöyle anlatayım. Buradaki konsolda matris değerlerini giriyoruz 4'e 4. Girerken de 1 ile 10 arasındaki olan rakamlardan seçip giriyor. Rastgele bir şekilde. Burada da esas köşegen elemanları olarak gösterdiği değerler var. Biz burada size de söylediğim gibi hani 0'a 0, 1'e 1, 2'ye 2, 3'e 3 olan değerler bunlar. Şimdi arkadaşlar burası 0 oluyor. Bak burası 0, yani 0. satır, 1. satır, 2. satır, 3. satır. Burası da aynı şekilde 0. sütun, 1. sütun, 2. sütun ve 3. sütun olarak gösteriyoruz. Ve 0'a 0 olarak bakacağız arkadaşlar. 0'a 0 dediğimizde nereye denk geliyor? 1'e denk geliyor. Doğruluyor mu? Doğruluyor arkadaşlar. 1'e 1 dediğimizde 1 burası oluyor ve 1 de burası oluyor. Yine 1'e 1, 1'e 1 dediğimizde 6 değerini veriyor mu? Veriyor arkadaşlar. 2'ye 2 dediğimizde 7 değerini veriyor mu? Veriyor arkadaşlar. 3'e 3 dediğimizde yine 7 değerini veriyor mu? Veriyor arkadaşlar. Kodumuzda herhangi bir problem bulunmamaktadır. Çok düzgün bir şekilde çalışıyor. Bir daha çalıştıralım isterseniz arkadaşlar. Doğrulamak amaçlı. İkinci çalıştırdığımda yine farklı değerler atıyor. Burada da 0'a 0 dediğimizde 6 değerini vermiş. 1'e 1 dediğimizde 2 değerini vermiş. 3'e 2'ye 2 dediğimizde 1 değerini vermiş. 3'e 3 dediğimizde 2 değerini vermiş. Konsolumuzu iki kere çalıştırdık ve doğrulamasını yaptık arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim.